Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Destan Efsane ünitesi olan 4. ünite, Türk Dili ve Edebiyatı 4. üniteyi işleyeceğiz 10. sınıflar düzeyinde. İlk konu İlyada adlı metin parçamız. Bu parçamızın ünite içindeki soru ve cevaplarını beraber cevaplayacağız. Aynı zamanda destan konusuyla ilgili genel bir bilgi de sizlerle paylaşacağız. Destan ve efsanelerle ilgili. Değerli arkadaşlar, İlyada adlı parçamızda Troya kralı Priamos oğlu Paris, Agus ve Miken kralı Agamemnon kardeşi Menelos, güzel karısı Helen'i kaçırınca Agamemnon ordularını toplayarak Troya'ya saldırır. Böylece yıllar sürecek bir savaş başlamış olur. Savaşın son senesinde Pieşta kralı ve en üstün Aka kahramanı Achilles ile başkomutan Agamemnon'un arası bir esir alıp verme meselesi yüzünden açılır ve Achilles savaşı bırakıp çadırına çekilir. O zaman Priamos'un oğlu Hektor komutasındaki Troyalıları Yunan gemilerine kadar sokulurlar ve bu çok tehlikeli durumda Achilles yumuşar. En yakın arkadaşı Patroklos'u savaşa yollamaya razı olur. Hektor Patroklos'u öldürür. Bunun üzerine Achilles çok sevdiği arkadaşının intikamını almak için savaşa girer. İşte bu metin bu konuyu işlemektedir. Bir Yunan destanı ya da destanı. Troya'da geçen İlyada destanı. Sevgili arkadaşlar, ait olduğu milletin tarihi, kültürel ve sosyal yaşamından izler taşıyan destanlar milli ve anonimdir. Bunu unutmadan bu metni okuyacaksınız. Metin uzun olduğu için arkadaşlar ben okumuyorum. Metinle ilgili sorulara direkt geçelim ve metinle ilgili sorularımızı cevaplayalım. Daha sonra destan konusuyla ilgili birkaç açıklama yapıp dersimizi bitirelim. Şimdi birinci soruda diyor ki, o katı yürekli adam alt eder seni cümlesindeki altı çizili sözleri, yani katı yürekli ve alt eder, bu sözcüklerin anlamlarını tahmin ediniz. Metnin, cümlenin içeriğinden, bağlamından hareketle tahmin ediniz ve tahminlerinizi Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne bakarak cevaplandırınız. Şimdi değerli öğrenciler, Katı yürekli adam derken katı yürekli demek yani taş kalpli deriz ya biz toplum içinde. Yani acımasız, korkusuz, vicdansız gibi anlamları ne yapmaktadır? Taşımaktadır. Burada da cümlenin içeriğinde o katı yürekli adam alt eder seni derken yani o acımasız, korkusuz adam seni yener, sana üstün gelir gibi bir anlamı ifade ediyor. Gene alt etmek bir deyimdir biliyorsunuz. Bir kimsenin gücü ve kuvvetiyle bir başkasını yenmesi, bir başkasının gücünü bastırması, ona galip gelmesi demektir. Bu anlamları Türk Dil Kurumu'nun Türkçe sözlüğüne bakarak bulacaksınız ve teyit edeceksiniz. Aynı zamanda Türk Dil Kurumu'nun internet sitesinden de bu sözcüklerin anlamına bakabilirsiniz. İkinci sorumuza gelelim. İkinci soruda diyor ki okuduğunuz metindeki kahramanlardan Akhilleus ve Hektor'un kişilik özelliklerini metinden yola çıkarak söyleyin. Şimdi Akhilleus'a baktığımız zaman Yunan şampiyonlarının en önemlisi, hikayenin ana karakterlerinden biri, cesur, güçlü, korkusuz bir savaşçı olduğunu ifade edebiliriz. Gene Hektor için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Truva'nın lideri ve müttefik ordular komutanı ve tahtın varisi, topraklarını korumak için, şerefi için uğruna ölebileceği davası var ve bunu da göze alabilecek bir nitelikte. Dolayısıyla bunlar ne yapıyor? Metinde karşı karşıya geliyor. Üçüncü sorumuza gelirsek, üçüncü sorumuzda diyor ki metinde anlatıcının kim olduğunu ve hangi tip bakış açısı kullandığını belirtin. Biliyorsunuz arkadaşlar metinlerde iki tip anlatıcı vardır. Bu destan olduğu için buradaki anlatıcı kurmaca kişidir. Kurmaca anlatıcıdır. Kurmaca anlatıcı iki ağızdan anlatır. Bir teklik birinci şahıs, iki teklik üçüncü şahıs ağzından anlatır. Burada anlatıcımız kurmaca anlatıcıdır ve teklik üçüncü kişi ağzından ne yapmaktadır? Anlatmaktadır arkadaşlar. Ve bakış açısı da ilahi bakış açısıdır. Neden ilahi bakış açısıdır? Çünkü ilahi bakış açısında biliyorsunuz kahramanın içinden geçenleri ne yapmaktadır anlatıcı? Bilmektedir. Bundan dolayı burada da ilahi bakış açısını görmekteyiz. Dördüncü soruya geldiğimiz zaman dördüncü soruda Hektor'un ölümü üzerine eşinin nasıl bir tepki verdiğini, hangi ruh hali içerisinde olduğunu metindeki dizelerden örnek vererek açıklayın diyor. Sevgili arkadaşlar, Hektor'un ölümü üzerine tabii ki eşi üzülmektedir. Ve bu üzüntüsü sonucu eli ayağı tutmaz oluyor. Hatta bir zehiri yutmuş, zehirlenmiş gibi acı çektiği ifade ediliyor. İşte diyor, titredi eli ayağı, mekik elinden yere düştü. Hektor neler geldi başıma. Evet, nasıl da bir Nasıl da bir kederle doğmuşuz ikimiz de diyor. İşte şimdi görüyorsun Hades ülkesine, kuytu derinlikleri altında toprağın, dul bırakıyorsun beni bu sarayda gibi ifadelerle Hektor'un ölümüne olan üzüntüsünü ne yapmakta? Anlatmakta. Beşinci soruya bakalım. Okuduğunuz metinden diyor alınan bir altın terazi kurdu baba tanrı. Acıklı ölümün iki tanrıçasını koydu kefelere. Biri Akileus'unkiydi, biri at sürücüsü Hektor'unki. Ortasından tuttu kaldırdı teraziyi, ağır bastı Hektor'un kara günü. Kefe düştü yuvarlandı Hades'e dek. Dizelerinden yola çıkarak diyor o dönemdeki kader anlayışıyla ilgili çıkarımlarda bulunur. Şimdi arkadaşlar burada kaderci bir anlayış hakim. Yani işte kaderimizde varsa çekeriz, kaderimiz neyse onu yaparız gibi bir anlayışı görüyoruz diyebiliriz. Yani yaşananların ve yaşanacakların kararını Tanrı verir. İnsanın bir müdahale hakkı yoktur gibi veya insan kaderinde ne yazılmışsa onu yaşar gibi bir anlayışın hakim olduğunu ifade edebiliriz. Altıncı sorumuza gelelim. Altıncı sorumuzda diyor ki okuduğunuz metinde kalıp olarak kullanılan ve yinelenen ifadeleri gösteriniz. Bu kullanımların metnin anlatımına nasıl bir katkı sağladığını belirtiniz. Şimdi burada kara gün, kara ölüm gibi metinde geçen tabirler var arkadaşlar. Bu tabirler biliyorsunuz tekrar eden kalıplar, kalıplaşmış ifadeler, özellikle manzum yazılarda anlatımı güçlendirmek, anlatımında estetik zevk vermek, heyecan vermek, tekrar etmek, vurgu yapmak gibi özellikleri içerir. Bu amaçla özellikle manzum ifade tarzlarında da bunların kullanımı daha etkileyici hale getirmek, metni daha etkileyici kılmak amaçlanır. Yedinci soruda diyor ki metinde tanrıların olayların akışına müdahale ettikleri bölümleri gösteriniz. Şimdi metinde işte diyor ki bir altın terazi kurdu baba tanrı, acıklı ölümün iki tanrıçasını koydu kefelere. Biri Akileus'unkiydi, biri at sürücüsü Hektor'unki. Ortasından tuttu kaldırdı teraziyi, ağır bastı Hektor'un kara günü, kefe düştü yuvarlandı Hades'e dek. İfadelerinde bunu görüyoruz. Bir tanrının orada müdahalesi. Veya tanrıça da yürüdü tanrısal Hektor'a doğru, Deipopos'a benzetmişti bedenini Yılmaz sesini gibi ifadelerde bunları görüyoruz. Sizler de bu şekilde ifadeleri metinden inceleyerek defterinize yazın arkadaşlar. 8. soruya bakalım. Hektor ve Akilus aralarındaki mücadelenin sonunda birbirine nasıl bir tavır alacaklarını ifade ederler diyor. Metinden hareketle söyleyin.
Cenazesine saygı duyup Akalılara teslim etmeyi düşünür arkadaşlar. İşte diyor Zeus bana zaferi verir de alırsam canını, dile gelmez saygısızlıklar göstermem sana, ünlü silahlarını soyar, ölünü geri veririm Akalılara, sen de Akhilleus yap benim gibi, yani benim sana yapacağım gibi davran demek istiyor. Akhilleus ise anlaşma taraftarı değil tabii. Hektor gibi yapmayacağını söylüyor. Şöyle diyor. Hektor düşmanım, antlaşmadan söz açma bana. Böyle şeyler olmaz insanla arslan arasında. Nasıl uyuşamazsa kurtla kuzunun gönlü durmadan kin beslerler birbirlerine. Bizim de dostluk yapmamız akla sığmaz. Birimiz düşüp kanıyla doyurmadan Ares'i, o her zora dayanan savaşçıyı doyurmadan ikimizin arasında anlaşma olmaz diyerek ona Akhilleus cevabını veriyor. Dokuzuncu soruya bakalım. Tanrılar olaylara müdahale etmeselerdi Akhilleus ile Hektor'un mücadelesi nasıl sonuçlanabilirdi diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada çok zor, çok çetin, çok güç bir mücadelenin olacağı açık. Tabii savaş alanındaki üstünlüğünden ve gücünden dolayı Akhilleus'un kazanacağı daha bariz bir şekilde ön plana çıkmakta. Bundan dolayı Akhilleus kazanırdı diyebiliriz arkadaşlar. 10. soruya gelelim. Okuduğunuz metinde diyor doğadan alınan ve benzetme yapmak için kullanılan evet varlıkları belirleyip söyleyiniz diyor. Şimdi burada dağlarda bir çaylak, kuşların en hızlısı demesi, işte nasıl kolayca saldırırsa ürkek bir kumruya demesi, kumru sıvışıp kaçar demesi, çaylak da keskin seslerle sıçraya sıçraya atılır üstüne demesi, can atar yakalamak için onu gibi ifadeler, yani doğadan alınan varlıklardan hareketle benzetme yapmış ve bu benzetmelerle metinde varlıkları belirlemiş oluyoruz. Sizler de metinden bunların altını çizin arkadaşlar ve cevap olarak defterinize yazın. 11. soruya gelelim. Okuduğunuz metnin şekil özellikleriyle ilgili çıkarımlarda bulununuz diyor. Değerli arkadaşlar, bu bir manzum medir. Manzum hikaye şeklinde ne yapılmış? Yazılmıştır. Aynı zamanda ses uyumlarına, ahenk unsurlarına da ne yapılmıştır? Yer verilmiştir. Çünkü bu bir edebi metindir aynı zamanda. Etkileyici olması gerekir. Buna da dikkat edilmiş. Ahenk ve ses uyumları var.
12. soruya gelelim. Metin destan türünün hangi özelliklerini taşımaktadır diyor. Metinden hareketle açıklayınız, örnek veriniz. Şimdi destan türünün özelliklerini birazdan arkadaşlar videomuzun bu sorular bitiminden sonra açıklayacağız. Ayrıca destan konusuyla ilgili bir videomuz da var. Onu da izleyebilirsiniz. Bu soru ile beraber bir tekrar edelim. Şimdi öncelikle bir milleti önemli şekilde etkileyen bir olay burada ne yapılmış? Açıklanmış. Yani milletleri derinden etkileyen, milletleri derinden sarsan olayların anlatıldığı, ağırlıklı olarak kahramanlıkların, olağanüstülüklerin geçtiği metinler neydi? Destan. Aynı zamanda burada epik bir anlatım var. Destanlarda da epik, yani kahramanlık, yiğitlik kavramını işleyen konular işlenir. Dolayısıyla burada da epik bir anlatım var. Kahramanlar olağanüstü kişiler burada. Bakın tanrı, tanrıçalar var. Uzun ve manzum bir eser olarak karşımıza çıkıyor ve milli bir özellik göstermektedir. Dolayısıyla destanlar, efsaneler milli bir özellik gösterir arkadaşlar. Burada da bu özellikleri görmekteyiz. Böylelikle sorumuzu cevaplandırdık. 12 soruyu sayfa 141'deki. Şimdi isterseniz okuduğumuz bir metinle ilgili buradan hareketle metin ve türle ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşalım. Destan konusu üzerinde duralım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Şimdi okuduğumuz metin, yani İlyada metni Homeros tarafından milattan önce 9. yüzyılda derlenen İlyada destanından alınmıştır. Bu metin Troya Savaşı'nın ve İlyada destanının baş kahramanı Akhilleus ile Troyalıların kahramanı Hektor arasındaki mücadelenin anlatıldığı bölümdür. Metinde sadece insanlar değil, yarı tanrılar ve tanrılar da olay örgüsünün içinde yer alır. Kelime tekrarları, redif ve kafiyeler bu metindeki söyleyişin akıcılığını sağlamıştır. Yunanlılara ait İlyada destanı, Akalıların Troya şehrini kuşatarak yaklaşık 10 yıl süren bir savaştan sonra Troyalıları yenmelerini anlatır. 24 bölümden oluşan destan, Akileus'un öfkesiyle başlar ve Hektor'un cenaze töreniyle biter. Tarih öncesi dönemlerle ilgili tanrı, tanrıça, yarı tanrı ve kahramanların yaşamlarını ve serüvenlerini anlatan, bir toplumun inançlarını, duygularını, eğilimlerini yansıtan ürünlere mitos, bunları bir bütün olarak ele alıp sistemli bir şekilde inceleyen bilim dalına da mitoloji adı verilir. Arkadaşlar, mit ve mitolojiler destanlara da kaynaklık etmiştir. Destanlarda mitolojiye göre tanrılarla bağlantılı olan olay ve motifler azalırken insani özellikler artmıştır.
Destan ise toplumların geçmişinde derin izler bırakmış bir olayı, özellikle de yiğitlik ve olağanüstülükleri manzum olarak öyküleyici bir şekilde anlatan edebi türlerdendir. Kahramanların olağanüstü kişilikleri, içinden çıktıkları toplumun temel özellikleri ile oluşmuştur. Bu kahramanlar aklın alamayacağı büyük işlerin üstesinden gelir. Destanlarda olay ve kişiler olmak üzere iki unsur ağırlıklıdır. Zaman ve mekan unsurlarına ayrıntılı biçimde yer verilmez. Destanlar, ulusların tarihte yer almaya başladıkları dönemlerin ilk ürünleridir. Bu nedenle bu ürünlerde onları oluşturan toplumların tarihlerinden izler görülür. Destanlar oluşumları bakımından doğal ve yapma destan olmak üzere ikiye ayrılırlar. Milletlerin yaşamında derin izler bırakan tarihsel ya da toplumsal bir olayın sözlü gelenekte olgunlaştıktan sonra destan geleneğini bilen biri tarafından derlenmesiyle oluşan destanlara doğal destan denir. Doğal destanların oluşumları üç safhada gelişir. Birinci safha, tarihsel olayın ortaya çıktığı çekirdek dönemdir. Toplumun belleğinde derin ve sarsıcı izler bırakan bir olay zaman içinde gelişerek büyür, farklı söyleyişlerle ve eklemelerle zenginleşir. İkinci safhada ise ozanlar toplumun dilinde zenginleşen ve efsaneleşen olayları düşsel dünyalarında geliştirerek saz eşliğinde dillendirirler. Destan yazıya geçmediği için bu dönemde de büyüyüp gelişmeye devam eder. Son safha, destan geleneğini bilen bir kişinin destanın tüm varyantlarını elde ettikten sonra destanı yeniden oluşturup yazıya geçirmesidir. Yunanlıların İlyada dışında Odise, İranlıların Şehname, Finlilerin Kalevala, Fransızların Chanson de Roland, Sümerlerin Gılgamış, Almanların Nibelungenlied, İngilizlerin Beowulf, İspanyolların Le Cid, Rusların Igor, Hintlilerin Ramayana ve Mahabharata, Japonların Shinto adlı destanları dünyaca ünlü doğal destanlara örnektir. Türk edebiyatında ise Alper Tunga, Oğuz Kağan, Şu Destanı, Ergenekon Destanı, Bozkurt Destanı, Türeyiş Destanları doğal destanlardandır.
Herhangi bir tarihi olayın bir ozan tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılmasıyla oluşan destanlara da yapma destan denir. Yapma destanların söyleyeni bellidir. Tasso'nun Kurtarılmış Kudüs, Aristo'nun Çılgın Orlando, Dante'nin İlahi Komedya adlı eserleri İtalyan edebiyatının yapma destanlarındandır. Vergilius Aeneis adlı eseri Latin edebiyatının, Milton'ın Kaybolmuş Cennet adlı eseri İngiliz edebiyatının, Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine, Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Türk edebiyatının yapma destan örneklerindendir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, yapma destanların söyleyeni bellidir. Bu açıdan destanlarımızla ilgili ve diğer dünya destanlarıyla ilgili genel bir bilgiyi sizlerle paylaşmış olduk ve videomuzun sonuna gelmiş olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.